Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber şöyle bir konuya değineyim dedim. Kuşlarımın ırkları ve özellikleri hakkında biraz bilgi vereyim dedim sizlere arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar için güzelce açıklarız çünkü bayağı bir kuşumuz var. Irklarını ve cinslerini anlatalım arkadaşlar sizlere. Onun öncesinde bir duyurum var arkadaşlar sizlere. Biliyorsunuz bugün günlerden cumartesi, yarın çekilişimiz var. Yarınki çekilişe katılmak isteyen arkadaşlar abone olması gereken bir kanal var arkadaşlar, Bilirkişi adında. O da benim kendi kanalımdır arkadaşlar. Orada bilgiler veriyorum. Oraya abone olan arkadaşları çekilişe alacağım arkadaşlar. Yarın güzel bir çekilişimiz var. Güvercin çekilişi. Kazanan arkadaşa neler vereceğim hakkında da bilgi vereyim kısaca. Kazanan arkadaşlar yani istediği güvercini vereceğiz. Kazanan arkadaşa. Benim kendi kuşlarımdan değil de başka bir hani ırk ya da gene aynı cins, mesela benim hünkârları beğeniyorsanız bunlardan bulmaya çalışıp sizlere de yollayabilirim. Fark etmez, takım olarak yollayacağım. Eğer ben güvercin istemiyorum abi, farklı bir şey istiyorum derseniz de onu da yollayabiliriz. Çok pahalı olmamak şartıyla. Buradan da belirtelim ve güvercinlerimin arkadaşlar kısaca özelliklerine ben yavaş yavaş geçeyim. Bunlar biliyorsunuz şu mesela ve şu ve şu postalar arkadaşlar bunlar. Bunlar posta ırkı. Renkleri de limon rengi, limon posta olarak geçiyorlar. Bu postaların özellikleri arkadaşlar, bunlar muhabere kuşlarıdır. Ama bunların tabi renkleriyle biraz çalışıldığı için bunlar o kadar hani uzaklardan gelme mesafelerini hani yitirmiş kuşlar. Çok aşırı uzaklardan gelemiyorlar şeyler kadar. Bu mavi postalar, çakmaklı postalar, gök postalar kadar çok uzaklardan gelemiyorlar arkadaşlar. Ama yine de uzak mesafelerden gelebiliyorlar. Mesela 10 kilometre, 20 kilometre, ya 30 kilometreden falan rahat bir şekilde gelirler bunlar. Yani ana babasını biliyorum bu kuşların. Aldığımız kişiden. Gene o kadar uzak mesafelerden gelebiliyorlar. Fakat çok çok hani 100 kilometreye kadar çıkamıyorlar maalesef. Çünkü dediğim şekilde renk kuşları oldukları için biraz hani tabi biraz mutasyona uğramışlar. Ama özünde yapısal olarak tamamen postalar arkadaşlar. Bu şekilde de bilgi verelim. Bunlar benim postalarım. Bunları inşallah bunlardan üreteceğiz bakalım. Nasıl olacak? Bunlar çiftleşmeye başladılar. Kızıştılar bayağı. Erkeğin tamamen tüyden çıkması demek artık bunların üremesi demek. Erkek tamamen tüyden çıktığı zaman bunlar üreyecekler. Şurada gördüğünüz mavi kanat hünkârlarım var. Bunlar yerli hünkâr arkadaşlar. Bunlar yani modern hünkâr değil. Karıştırmayalım. Bunlar yerli. Gagalarını görüyorsunuz. Modern hünkâr ile alakası yok. Biraz daha uzun modern hünkârdan gagası. Ama yapısal olarak hemen hemen aynı boyutta, aynı şeydeler. Belki moderninden biraz daha ufak olabilirler bunlar. Yani bunlara çoğunlukla yani yöresel bölgelerde değişiyor isimler. Paralı bango şeklinde isimler verilebiliyor bunlara. Ama özünde de tabii ki de yerli hünkâr bunlar arkadaşlar. Bunlar yerli ırklar. Bu da onların yavrusu.
Daha sonra bunların daha farklı renkleri var mevcut bende. Şurada bakın aşağıda bir tane mesela var. Bunlara çam kabuğu kanat deniyor. Çam kabuğu kanat hünkârımız bu bizim. Yukarıda da eşi ve iki yavrusu var. Şu karşıda gördüğünüz iki tane yavru onların. Ve yuvanın içinde de bak şu kenarda kafası gözüküyor. Onlar da kendi yavruları. Sürekli yürüyorlar. Yani bu çam kabuğu kanatlar. Ve hatta tekrardan yumurtlayacaklar. Şu yuvadakiler yeme düşmeye az kaldı. Daha sonra arkadaşlar şöyle şurada görüyorsunuz. Kahverengi gibi kuşlar var. Bunlar çikolata rengindeler. Bunlar Bursa yöresinde İstanbul bangosu olarak geçiyor. Çoğu yerlerde baska deniyor bunlara. Baska diyenler de var. Ya bunlar özünde arkadaşlar bango ırkı kuşlar. Ama yapısal itibariyle uzun telekli ve uzun kuyruklu kuşlar ve çok çok uçuyorlar. Yani saatlerce havada kalıyor bu kuşlar. Bakın şu an yanımıza geldi. Bu erkeği, bize yakın olan erkek, arkadaki dişi. Kuşlarım hatasız arkadaşlar. Bunlar bu şekil olması gerekiyor bunların. Hani rengi bu şekil olacak. Yani mavi de olsa, kırmızı da olsa, böyle çikolata da olsa, siyah da olsa renk aynen bu şekil. Hani kafa hariç kanatlarda falan ya da gövdede hiçbir beyazlık olmaması gerekiyor. Yani bu şekil olduğu zaman kuşların hani orijinal olduğunu anlayabilirsiniz. Yani dolu kanat İstanbul bangosu Bursa yöresinde bu şekil geçer. Sizin kendi yörelerinizde artık baskıda <laughs> diyenler vardır, konuşamadım. Daha sonra bir ırk daha var şu an. Bakın şurada bembeyaz gördüğünüz hünkârlar var. Onların da yumurtaları var. Şu an şu gördüğünüz plastik yuvada bir çift yumurtaları var arkadaşlar onların. Onlardan da üreteceğiz inşallah. Şu an yuvanın başında olan erkek. Hatta ötüyor şu an bakın. Yuvadan kaldırıldığı için sinirlendi. Onlardan da üreteceğiz. Onlar da arkadaşlar beyaz hünkârı. Beyaz yerli hünkârı. Çoğu yerde yine beyaz güllü paçalı tepeli bango olarak geçer. Ama onlar özünde arkadaşlar yerli hünkârlar. Yine aynı bunların sadece beyaz versiyonları diyelim. Bir de biraz daha hani şu hünkârların hani uçuş tarzından bahsedeyim. Bunlar arkadaşlar eğer yavruluktan uçurulursa çok güzel uçuyorlar. Modern hünkârı gibi değiller. Çünkü modern hünkârlar biraz hantal oluyorlar. Yavruluktan uçursanız da çok fazla uçmuyorlar. Bunlar ama eğer yavruluktan uçurursanız çok güzel uçum performansı alırsınız. Yani saatlerce uçabilen kuşlar. Kendi yavrularından biliyorum. Şu karşıda gördüğünüz yavrular. İstanbullarla uçurduğum için söküldü kuşlar. Çok fazla uçuyorlar. Yani İstanbullarla tekrar uçurduğum zaman 2 saatten aşağı inmiyorlar arkadaşlar ilk uçurumda. Bu şekilde genel özellikler arkadaşlar. Eğer ama tabii yatırırsanız şu an mesela şu gördüğünüz mavi erkek çok fazla yattı yani. Gördüğünüz üzere zaten çok da yapı olarak da kocaman bir kuş oldu. Ben zaten bunları biraz damızlık bakıyorum. Bunlardan yani yavru almak amacım. Gördüğünüz gibi bir tane yavrumuz var. Yine inşallah yavru alacağız bunlardan. Zaten tekrardan yuva oluşturmaya başlamışlar.
Genel itibariyle kuşlar bu şekilde. Yani uçum performansları yani var bu kuşların hepsinin. Ama oyun yok arkadaşlar. Bunlar da yani bunlar oyun kuşu değiller. Sadece renk için beslenen kuşlar. Takla atma özellikleri yok ya da bir dönüş özellikleri yok ama dalıcılık özellikleri var. Şöyle Adana kadar olmasa da, Adana ırkı kadar olmasa da çok sert bir şekilde dalış yapıyorlar eğer pırıltı verirseniz bunlar yukarıdayken. Bunlar havada uçarken arkadaşlar güzel bir pırıltı verirseniz çok güzel bir dalış görürsünüz. Benim şu yavrular şu an dalmaya başladılar. Bunlar uçarken İstanbullarla beraber pırıltı verdiğimde direkt ikisi hemen fişek gibi iniyorlar. Yani <laughs> saniyeler bile sürmüyor. Hemen iniyorlar. İstanbullar o şekilde değil. İstanbullar pırıltıya hiç meyilli değiller. Yani şu dediğim çikolata rengindeki kuşlar pırıltıya meyilli değiller arkadaşlar. Ne kadar pırıltı verirsen vereyim kuşlar hiçbir ne bir sıkma ne bir böyle hani yuvaya gelip konma eğiliminde hiç bulunmuyorlar. Direkt yani hala uçuyorlar yani. O açıdan iyi. Hani başka insanlara konacak kuşlar değil bunlar. Irklarından bahsedelim. Hani eğer çevrenizde çok kuş varsa, kuşçu varsa daha doğrusu kuş değil, kuşçu varsa bu şekil İstanbul tarzı kuşlar besleyebilirsiniz. Çünkü bu İstanbul bangoları dediğim gibi pırıltıya hiç meyilli değiller. Tabi pırıltı verdiğinizde de gelmediği için yani tabi tercih edilen bir ırk. Ve bunları bakıcı olarak kullanıyor arkadaşlar çoğu insan kümeslerinde. Hem renkleri güzel hem de bakıcılıkları da güzel olduğu için istediklerinde de uçurabildikleri için kümeslerinde barındırıyorlar bu türü. Tabi bu tür bir de arkadaşlar şöyle özelliği var. Eğer dönek kuşu bakan arkadaşlarım varsa eğer bu türü tercih etsinler. Bunlar çünkü çok çabuk sineğe çıkan kuşlar. Çok çabuk yukarı çıkıyorlar. Yani çabuk yükselebilen kuş olduğu için dönek ırkı kuşları da çok rahat yukarıya çekip dönmesini sağlayabilirsiniz. Eğer hani diyorsanız ki ben kelebek besliyorum, abi kelebeklerim yukarı çıkmıyor. Hemen tabii ki de böyle bir çift alarak sağlayabilirsiniz. Şöyle de biraz da fiyat özelliklerinden bahsedelim. Fiyat aralıklarından bahsedelim arkadaşlar. Tabii kuşun hani ana babasına göre, kanına göre tabii her zaman bu değişiklik gösterir. Şöyle söyleyecek olursak bu takım benim bu limon postalar şu an hata yok arkadaşlar. Bu kuşlarda yani limon postada olması gereken bütün özellikler mevcut. Bu takım arkadaşlar 150 lira ile 75 lira arasında edinebilirsiniz. Yani piyasada bu şekilde. Daha ucuza tabii ki de bulabilirsiniz ama yani bu şekildeki bu özelliklere sahip olmasını istiyorsanız fiyat aralığı budur. Şöyle bir mavi kanat hünkârlarımı göstereyim. Bunlar da 200 lira ile 100 lira arası değişiyor. 200 liralık olanlar tabii biraz daha hani yapısal olarak daha güzel oluyorlar. Hatasız kuşlar oluyor. Bunlarda hata yok arkadaşlar. Benim kuşlarım hatasız. Bilginiz olsun. Hani hatasız kuş dediğimiz bu şekil oluyor.
Altından gelen yavrular da bu şekilde lekesiz geliyorlar. Daha sonra bu çam kabuğu kanatlara fiyat verecek olursak bunlar da yine aynı şekilde 200 ile 100 lira arası değişiyor. Çok çok daha uyguna bunlardan var ama bunlardan yok. Yani bunların en düşüğünü 100 liraya bulursunuz. Ama bunların en düşüğünü yine 75 liraya takımını falan bulabilirsiniz. Ama renkleri dediğim gibi yine kendileri güzel olsa bile altından gelen yavruların rengi güzel olmaz muhtemelen. Çünkü adam yani ona göre fiyat biçer. Şu beyaz hünkârlar hakkında hiçbir bilgim yok. Çünkü onların piyasasını çok bilmiyorum. Onlar bana hediye geldiler. Kendim almadığım için piyasayı da bilmiyorum. Araştırmadım da şahsen. Ama beyaz hünkârlardan da yani biraz nadir bulunuyor. O yüzden onların da fiyatları epey vardır diye tahmin ediyorum. Genel olarak kuşlarımın türleri ve fiyatları ve özellikleri bu şekilde arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Kuşları dışarı çıkaracağım şimdi. Böyle bir tanıtayım dedim. Kuşları yakından da hem görerek hem de tanıtarak video çekelim dedim arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Dediğim gibi yarın bir çekilişimiz var. Bugün günlerden cumartesi, yarın pazar günü. Pazar günü çekilişimiz var. Eğer çekilişe katılmak istiyorsanız ve benden kuş kazanmak istiyorsanız arkadaşlar, Bilirkişi adlı kanala abone oluyorsunuz. Bilirkişi adlı kanalı nereden bulacağız derseniz de açıklamalar kısmında linkini veriyorum. Eğer oradan ulaşamayan arkadaşlar olursa Bilirkişi adlı kanaldan aşağıya yorum yapacağım. Oraya da sabitleyeceğim arkadaşlar. Oradan Bilirkişi adlı kanalı bulup abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.